Sadece Pereira'ya bu faturayı kesmek haksızlık mı? Oyuncu grubuyla alakalı bu noktada neler söylemek lazım ve e, ilişkiler konusunda acaba Fenerbahçe'nin şu an bu noktada olmasının e, sebebi acaba yüzdeye vurursak ne kadarını söyleyebiliriz?
Şimdi kaleci Altay Avrupa'nın birinci sınıf takımlarına gidebilir mi? Gidebilir. Kim? İyi bir takımdan geldim Bundesliga'dan ve potansiyeli olan bir oyuncu olarak ileride çok daha elit takımlara gidebilir mi? Gidebilir. Attila Szalai bugün Chelsea'nin, Atletico Madrid'in gündeminde mi? Gündeminde mi?
Hı hı.
Crespo dışında ve belli bazı oyuncuları kenarda tutarsak Fenerbahçe iyi bir kadro kurdu. Fenerbahçe bence Beşiktaş'la birlikte, Galatasaray'ın planı başkaydı, onu ayrı tutuyorum. Ayrıca konuşuruz. Ligde iyi kadro kurabilen takımlardan bir tanesi. Dolayısıyla ben Fenerbahçe'nin kadro kalitesi açısından bir sorun yaşadığı kanaatinde değilim. Vitor Pereira iki bin on beş iki bin on altı sezonunda geldi. Tam otuz dört haftada Fenerbahçe sadece dört yenilgi aldı. Şimdi on altıncı haftayı bitirmiş bulunuyoruz ve Fenerbahçe'nin hanesinde beş tane yenilgi var. Bunu teknik direktör performansı dışında başka şeyle açıklayamayız. yirmi iki maçta on sekiz tane farklı kadro. Ön bölge sürekli değişiyor.
Ön bölge, evet.
İşte Fenerbahçe'nin başkanı Ali Koç bir basın toplantısı düzenliyor ve diyor ki yani biz bu üç tane stoperle oynanan sistemi revize edebiliriz diyor. Ertesi gün derbi oynuyorsun Galatasaray'a karşı ve dörtlü savunmayla çıkıyor. Savunmanın sağında Ferdi Kadıoğlu oynuyor. Şimdi bu çok ciddi bir tutarsızlık anlamına geliyor. Bir teknik direktör sonra yeniden üçlüye dönüyor.
Sonra yeniden üçlüye dönüyor bu arada.
Tekrar dörtlü yapıyor. Maç içerisinde değiştiriyor falan filan. Şimdi yeniden üçlüyle oynadı. Ama bu kez e, üçlü de tek hamlede başarılı stoperlerini daha etkin kılabilecek, onları bireysel hatadan kurtarabilecek takım oyununu ortaya koyamadı. Yani ben bütünüyle bunun teknik direktör performansıyla açıklanan bir sorun olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe'de ve Fenerbahçe'de bir karar verildi. Ezgi, o da e, Vitor Pereira ile yolların ayrılması kararı. Bu karar verildi.
Verildi.
Bugünün kararı değil. Bu karar daha öncesinden verildi. Ben Ali Koç'un düzenlediği basın toplantısından önce bu şekli, bu kararı kafasında şekillendirdiğini düşünüyorum ama e, bunun zamanlaması önemli. Elbette ki pazar günü oynanacak Beşiktaş derbisine Fenerbahçe Pereira ile çıkabilir. Sonraki maça da çıkabilir. Ama şu da olabilir. Olasılıklardan bir tanesi bu. Fenerbahçe varsayalım Beşiktaş'ı yendi. Derbi galibiyetinden sonra Vitor Pereira'da yollar ayrılabilir. Çünkü e, bu sistem işlemiyor. Neden işlemiyor? Bu sistem bir, sahada bahsettiğim, anlatmaya çalıştığım teknik problemlerden dolayı bir türlü takım oyunu oturmuyor. İşte üçlü stoperle oynarken çok iyi e, kanat beklerinizin olması lazım. Çizginin çok iyi işlemesi lazım. Bu olmuyor. Bir e, ön bölgede kadro istikrarsızlığı var. Aynı artık ezbere oturmuş bir kadroyla oynayamıyor Fenerbahçe. Sürekli değişiyor. Mesela Ee, bununla birlikte Pelkas gibi çok önemli bir değer, Fenerbahçe'ye çok para kazandırabilecek bir oyuncu kenarda.
Geçen sezonun en flash oyuncusu.
Yani yüzünden mutsuzluk okunuyor, yüzünden mutsuzluk akıyor. Mesut Özil istisnai bir oyuncu. Real Madrid'de oynarken dünyanın en iyi pas veren oyuncusuydu. Dün bir verkaç yaptı, aldı verdi girdi. Harika bir gol vuruşu yaptı. Tıpkı Real Madrid'de öncesinde Schalke'de ve Werder Bremen'de attığı gollere benziyor. Gerçekten özel bir oyuncu ama Mesut Özil mutsuz. Elbette ki gitmez Pereira'ya. Çünkü Pereira anladığım kadarıyla pedagojik özellikleri hiçbir şekilde gelişmemiş. Oyuncuyu anlama, kendini oyuncunun yerine koyarak onu kazanma hı hı. E, kabiliyetlerini gösteremeyen bir teknik direktör ve zaman zaman Szalai ile, çoğu zaman Mesut Özil'le, her zaman Pelkas'la ve diğer oyuncularla kişisel problemler yaşıyor. Benim gördüğüm bu.
Belki Sosa'yı da içine dahil edebiliriz bu grubun.
Bir, yani Sosa da öyle.
Çünkü Sosa da oynadığı maçlarda ciddi anlamda etki gösterebilen bir oyuncu.
Ee, ama o çok daha profesyonel. Benim kontratım var diyor, sözleşmem iyi diyor, sesini çıkarmıyor.
Hı hı.
Ama Pelkas öyle değil. Pelkas'ın yüzünden mutsuzluk okunuyor. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Ben elbette ki Pereira ile bir kez tesadüfen karşılaştım. Onun dışında kendisini tanımam. Ee, ve futbolcularıyla birebir ne konuşuyor bunu da bilmiyorum ama sezgilerime istinaden bu tespitte bulunuyorum ki görmemek mümkün değil. İşte Pelkas e, kulübeye oturuyor, böyle maskesini ya da işte kapşonunu yüzüne çekiyor, yüzünün görünmesini bile istemiyor. Mesut Özil keza öyle. E, çok ciddi bireysel problemler var. Attila Szalai bu takımın en iyi oyuncusu. Hata yapsa bile ben onu oynatırım bir teknik direktör olsam. Ama zaman zaman kenara çekiliyor falan. Dolayısıyla onun bundan memnun olması ya da genel itibariyle takımın bu gidişattan memnun olması mümkün değil. Ben Fenerbahçe'nin bir kez daha söylüyorum son söz olarak e, teknik direktörünü değiştirme kararında olduğunu ama e, bunun bir e, zamanlama, bir takvim çerçevesinde işleyeceğini düşünüyorum. Bu derbiden sonra da olabilir. E, ilk yarının son maçı itibariyle de olabilir ama olur.
Evet, çok değil. Galatasaray derbisinden sonra e, takımı neredeyse şampiyon olmuş gibi karşılayan bir Fenerbahçe taraftar grubundan gelinen noktada hem Pereira'ya hem yönetime çok ciddi tepkiler. Nevzat, şimdi buradan sonrası önünde bir Beşiktaş derbisi var. E, Pereira ile artık yolların ayrılmasına karar verildiğini söylüyor Özgür. Ne zaman olur, önce mi olur, sonra mı olur maçtan ayrı konu ama sen ne düşünüyorsun?
Valla ben tribüne oynamayacağım. Yani tribün gibi düşünmüyorum. En azından oradaki o grup gibi düşünmüyorum. Ee, bu işi e, yani oyunculardan bağımsız düşünmelerini bile çok da şey bulmadım. İkna edici bulmadım. Yani e, kusura bakma da kırk üç metreden bir gol yiyorsanız, ona sebep oluyorsanız adam ne yapsın ya Pereira? Ne yapsın?
Ama bu tepki tek maç üzerinden gelen bir tepki.
Fark etmiyor. Konya maçında da absürt bir gol yiyor. Bütün maçlar böyle. Fenerbahçe'nin yenildiği ya da kazanamadığı maçların birçoğu böyle.
Mücadele açısından, şey açısından baktığında e, yani bak Fenerbahçe ile ilgili güzel şeyler de görüyorsunuz. Yani genel olarak baktığımda belli ki Fenerbahçe içeride de kaynıyor. Ben biraz bunun şeyi olarak görüyorum. İç Fenerbahçe iç siyasetine ilgilendiren konular bunlar. O konulara çok girmeyeyim. Ee, ama diğer taraftan mesele Pereira ise herhalde Ali Koç bu kararı sağlıklı şekilde verebilecek bu ülkedeki önemli kişilerden bir tanesidir. Sorunun kaynağının Pereira olduğunu e, hissetse ve görse e, zaten gerekli radikal kararı hemen alabilecek bir kişi. Yani kendi şirketlerinde herhalde doksan bin kişi herhalde boşuna şey yapmıyor. Yani istihdam ettirmiyordur. Yani o şey, kararı verebilecek bir insan. Ee, diğer taraftan bu bireysel hatalar konusunda da hakikaten yani şimdi, şimdi Fenerbahçe kadro kalitesinden bahsediyoruz. Bence biraz kalitesiz, yani Fenerbahçe'nin kadro kalitesi dedim, hani iyi oyuncuları var. Ama birbirleriyle çelişen bir oyuncu grubu. Yani e, şimdi bir taraftan dörtlü diye bu adama dayatma yapıyorsunuz. Ne sağ bek var ne sol bek var. Ortada sağ bek ve sol bek yok. Novak var. Novak zaten oynasa bile yani Novak'ın savunma performansı sorgulanan bir oyuncu. Yani sol bek olarak Zalai'yi oraya belki çekmek zorunda kalırsın. Sağ beke bakıyorsun. Nazım. Başka bir sağ bek alternatifin var mı? Yok. Yani zaten dörtlü oynamaya müsait değil. Elverişli bir kadro yok elinde. Adam hani neyin şeyini yapıyoruz biz? Nazım zaten hiçbir zaman Fenerbahçe'de işte Fenerbahçe'nin sağ beki dedirten bir performansı imza atmadı ki. Zaten üç ay yok. Kafadan bir kere üç ay sakat.
Ama mesela bu takımda Caner Erkin gibi bir sol bek vardı.
Ya fark et istemez.
Pereira istemedi.
Normal. O Caner'in performansına bakacak olsan istemezsin. Yani ortalama zaten kafadan bir üç ay olmayan Nazım sağ bekin yok. Sol bek Novak bir var bir yok. Sol bek savunma performansı zaten hep sorgulanıyor. Senin elinde zaten malzeme bu. Bu yani bu adamı biz e, eleştiriyoruz, şey yapıyoruz ama bir de bardağın dolu tarafından bakalım. Kim? Ya Allah aşkına e, Ferdi bugün e, Ferdi'nin performansına kötü diyebiliyor muyuz? En azından bu çocuk bir şeyler çabalıyor, ediyor.
Evet.
Nerede görev verirse ya dün, dünkü hataya rağmen elinden geleni yapıyor diyebiliyorsun.
Elinden geleni yapmaya çalışıyor.
Zayt'ın kimse yüzüne bakıyor muydu? Yok. Bugün Zayt Fenerbahçe için bir değer haline dönüştü mü? Dönüştü. Tisserand geçen haftanın geçen hafta diyorum, ge, geçen sezonun saatli bombası. Bu sezon Tisserand'da da bir kıpırdanma, yani bence performansı fena değil Tisserand'ın. Ee, bunun dışında e, getirdiği oyuncular üzerinden bakacak olursak kim Sence nasıl bir oyuncu? Kim bu ligde e, yani hakikaten çok üst düzey rakamlara satılabilecek stoperlerden bir tanesi.
Kim iyi bir oyuncu. Evet.
Crespo yine Vitor Pereira kontenjanından gelmiş değil mi? Şimdi bu kadroya bakıyorum. Ee, geçen sene işte Osayi Samuel'i alınmış. Ee, Ferdi yine geçmişten. Yani adam elindeki e, olanaklara göre bir oyun oynatmaya çalışıyor ve orta sahada da Gustavo'ya mahkumsunuz. Yani Gustavo dün işte neler yaptığını gördük. Gustavo yoksa Sosa diyeceksiniz. Sosa geçen sezon özel hayatı vesaire düzensizlikleri ve e, performans zaten hiç e, şey yapılmıyordu, konuşulmuyordu.
Ama bu sezon oynadığı maçlarda iyi oynadı.
Ve bir maç iki maç. Yani bir istikrar problemi var. Yani senin altı numara, altı numara pozisyonunda sana o desteği verebilecek savunma özelliklerine sahip bir oyuncu değil.
Oynamıyor.
Ama kaliteli, yetenekli bir oyuncu, o ayrı. Ama performans olarak bugün Fenerbahçe orta sahasını taşıyabilecek bir oyuncu. Çünkü Fenerbahçe'nin ön tarafında hani savunma yönü e, sorgulanabilecek oyuncular da var. Yani bugün Mesut olsun. Peki Mesut'u da Mesut bile başlı başına bence konuşulması gereken, Mesut'ta bile bir çıkış var, yükseliş var. Biz hep olayı Pereira üzerinden okuduk ama Mesut'un performansı üzerinden okumadım. Mesut'un dünüyle bugün arasında bir fark var. Sayın Koç'un açıklamasından sonra da kısmen işte derbi öncesi, işte derbi maçtaki performansı toparlanan bir Mesut var. Ya özetle şunu diyorum. Ya zaten belli ki adamın e, ipi çekilecek Vitor Pereira'nın. Yani bu bana göre en kolayı, işin kolayı. Kolaycılık olarak görüyorum bunu. Yani biraz da oyuncuları tartışalım. Yani bu saçma sapan gollere sebep olan oyuncu grubunu tartışalım.
Şu aşamada kadroyu değiştiremeyeceğine göre Fenerbahçe.
Fenerbahçe, Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'nin kadrosunun, kadro mühendisliğindeki problemlere dikkat çekelim. Burada da bazı hatalar yapıldı. Yani bugün Fenerbahçe orta sahası Meyer değil Pjanic almalıydı. Yani Fenerbahçe bu vizyonda olmalıydı.
Peki e, Ali Koç Galatasaray derbisinden önce açıklamalar yaptı. Hem Pereira'ya mesajlar gönderdi, hem Mesut Özil'e, hem takımın e, geneline, e, camiaya mesajlar gönderdi ve Galatasaray derbisinde çok daha farklı bir motivasyonla çıktı. E, Fenerbahçe o maçı da kazandı. E, şimdi Beşiktaş derbisinden önce acaba Ali Koç'tan yine benzer açıklamalar, benzer bir mesaj gelir mi?
Bir motivasyon konuşması mı?
Zira o maçın motivasyonu, yani Beşiktaş derbisinin motivasyonu ile Galatasaray derbisi öncesindeki atmosfer birbirinden biraz daha farklı. Sanki Pereira'ya olan güven biraz daha azalmış gibi, biraz daha destek azalmış gibi. Takımın içerisinde daha fazla tartışılan e, isim var. Şimdi bu doğrultuda acaba Ali Koç'un bu kararı vermemesi senin gibi biraz daha e, ısrar etmek istemesi mi? E, yoksa e, inanması mı Pereira'ya? Tam tersi daha iyi bir alternatif şu an bulunamamış olması mı acaba?
Hı hı.
Şimdi futbol basit bir oyun ve biz maddenin nasıl pa- parçalanacağını falan konuşmuyoruz ya da bir fizik problemini ya da nöro hukuku konuşmuyoruz. Basit bir oyun.
Evet.
Az önce dinledik, bilmiyorum yanlış mı duydum Ezgi. Fenerbahçe taraftarı Ali Koç'u protesto ediyordu. Pereira'yı değil, ağırlıklı olarak çıkan sesler böyleydi. Dolayısıyla ha, dolayısıyla <clears throat> bu popülist bir iş değil.
Ağırlıklı olarak evet, yönetime.
Pereira'yı eleştirmek kadar doğal ve Pereira'yı eleştirmek kadar doğru bir tespit olamaz bence. Çünkü Pereira Olympiakos'ta oynanan ve maalesef Fenerbahçe'nin İstanbul'da üç sıfır kaybettiği maçtan önce basın toplantısında ne dedi? Çok böyle alaycı bir dille basın mensuplarına, ya siz futbolu çok iyi biliyorsunuz. Üçlü stoperle oynuyoruz diye üç tane savunma oyuncusuyla oynadığımızı mı düşünüyorsunuz? Bir maça bakın bakalım. E, futbol dizilişle ilgili değil, dinamikle ilgili bir oyundur. Biz gerektiğinde savunmayı beşliyoruz. Bunun farkında değilsiniz. Defansif olarak oynattığım orta saha oyuncusu stoperlerin arasına giriyor. Biraz bunu görün. Futbolu çok iyi biliyorsunuz falan diye gazetecilere aşağıladı değil mi? Bunu yaptı. Yani popülist tavır ya da tribünlere oynamak öyle bir şey işte. Ee, gerçekçi tespitte burada çok ciddi bir teknik direktör sorunu olduğunu döne döne vurgulamak. Senin elindeki malzeme kötü bir malzeme değil ama senin elindeki malzeme böyle İtalyan milli takımının oynadığı gibi, Sporting Lisbon'un oynadığı gibi üç tane stoperle oynamaya elverişli bir malzeme değil. Ama hemen hemen futbolu bilen, sahada top oynamış, beş bin, on bin, elli bin kişinin karşısında resmi maç oynamış her futbol adamının söylediği gibi dörtlü bir savunma anlayışıyla Fenerbahçe istediği sonuçları alabilirdi.
Hı hı.
Futbol zor bir oyun değil. O yüzden bir fizik problemi üzerinde konuşmuyoruz dedik. Basit. Elindeki malzemeyi doğru değerlendirirsin. Zaman zaman faydacı, pragmatik yaklaşırsın ve sonuç alırsın. Sonuç aldığı maçlar da oldu. Galatasaray derbisi gibi.
Hı hı.
iki bir kazandı. Dolayısıyla e, Pereira bu işi başaramadı. Ha, üç sezondur yapılan altmış küsür transfer, yapılan harcamalar, getirilen sportif direktörler, getirilip gönderilen teknik direktörlerin vebali kimin üzerinde? Bunun müsebbibi kim? Sorumlusu kim? Elbette ki Ali Koç. Dolayısıyla Fenerbahçe taraftarı da kendi tribünde oynamıyor ya da popülist bir tavır içerisinde değil ya da buna tevessül etmiyor. Gerçeği görüyor ve yönetimi suçluyor. Ama Ali Koç'un da başka çaresi kalmadı. Zaten verdiği bir karar var. Ama bu kararı uygulamalı teknik direktörle ilgili. O yüzden ben Beşiktaş derbisi Fenerbahçe adına iyi bitse ve Fenerbahçe kazansa bile kazansa bile Ezgi, Pereira ile yolların ayrılacağını düşünüyorum. İkincisi, e, şunu da söyleyeyim e, izninle bir cümleyle. Şimdi Muhammed Gümüşkaya diye bir oyuncu var. Dün girdi, hareketli bir oyuncu. Arda diye on altı on yedi yaşında bir oyuncusu var. Altyapıdan gelen oyuncular var. Bunlar ön eleme maçlarında oynatıldı. Çok cesur karar. O süper.
Evet.
Pereira bütün oyuncuları anlıyor. Altyapıdan e, oyuncu getiriyor. Antrenman performansına bakıyor. Mesut Özil'in bile e, esamesi okunmuyor falan filan dedi. Nerede Muhammed? Kaç maç sürekli oynadı on birde ya da Arda nerede? Dolayısıyla e, bunlar da sorgulanmalı. Yani popülizmden ya da tribüne oynamaktan bahsediyorsak eğer bence e, bence Pereira'nın Pereira'nın teknik direktör performansı ve tercihleri tartışılmalı.
Ya takılmasan da ya yirmi kere söyledin artık ya.
Benim de tartıştığım şey o.